Şimdi belli olmuyor ama bu ev için çok uğraşmıştı. Eski dostum.
Yardımcı olabilmek yetti.
Evet efendim.
Biz Dışişleri Bakanlığı görevlileri olarak oğlunuzla ilgili durumu araştırdık efendim ve hiçbir yerde izine rastlayamadık. Oradaki...
Yeniden değerlendirmek üzere bir daha toplanır.
Bakın, eğer bir şeye ihtiyacınız olursa... Şoför lütfen! Bir şeye ihtiyacınız olursa bana ya da Yüzbaşı Tower'a haber bırakın lütfen. Sizi ararım.
Ama yapamayacağımızı biliyorsun. Her şeyi olduğu gibi bırakıp gidemeyiz. Eşyalarımızı toplamalıyız.
Önemli bir şeyimiz yoksa gidebiliriz.
Öyle hemen çekip gidemeyiz. Söz veriyorum.
Bütün gün evde merak içinde beklemenin ne demek olduğunu bilemezsin.
3 saatte gideceğiz. Beth'e ya da Charles'a haber var mı?
Hayır.
Oda numaranı verirsen sana haber veririm.
Çok sevinirim.
Beth için çok endişeleniyorum.
Yerinden sökülüyormuş gibi geliyordu.
Anlıyorum.
Kendimi suçlu hissediyorum.
Charles...
Bu görev Amerikan çıkarlarını korumak için yapıldı. Bizim çıkarlarımız Bay Horman.
Benim değil.
Bu ülkede iş yapan 3000'in üzerinde Amerikan şirketi var. Amerika'nın çıkarı işte bunlar.
Odasının hemen karşısında bile Amerikalılar vardı. Bunun üzerine gidebilirsiniz.
Ah Paris, bunu herkes biliyor.
Tutukludan söz etmişler mi? Ona adıyla seslenmişler mi?
Bay Horman.
Serbest bırakılmışlar. Hatta Peruci elçiliğe teşekkür bile etmeden gitmiş.
Bay Horman, bu işin biraz zaman alacağını sanıyorum. Bence en iyisi siz New York'a geri dönün. Endişelenmenize gerek yok. Biz ilgileniriz.
Charlie!
Sonunda dava bitti.